Bugün beyin yapısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Hepimiz gerçekten çok heyecanlıyız. İlk defa ee, bir organ yapısına e, ellerimizle, ay eldivenlerimizle dokunacağız. Öncelikle maket üzerinden şöyle bir bakacak olursak, şu gördüğümüz beynin yarım küresi, hemisfer dediğimiz kısım, sağ ve sol hemisfer olmak üzere iki tane hemisferimiz var. Bakın burada da yine her ne kadar tam bütün de olmasa bir beyin yapısını görüyorsunuz. Ee, sağ ve sol hemisferlerimiz mevcut. Ee, bisturiyi birazdan alacağım. <laughs> Peki şu ortasından geçen çizgiye ne diyorduk? Şevvalcim.
Fissura longitudinalis.
Evet, Şevval'in de dediği gibi ortasından geçen bir çizgi var. Buna fissura longitudinalis adını veriyoruz. Enine ayıran yarıklarımız bizim beynimizde daha belirgin bir şekilde gözüküyor ama burada tam net bir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Belki şurası şöyle olabilir. Bunlara da sulcus, sulcus centralis adını veriyorduk.
Centralis. Centralis.
Aslında beynimizin alt kısmında şurada bir yerde arkadaşlar beyincik yapısı var. Keşke şurada olsaydı, gösterebilseydik. Beyincik yapısını ortadan ikiye böldüğümüzde neye benziyordu?
Hayat ağacına.
Hayat ağacı.
Hayat ağacına benziyordu. A- adeta bir ağaçmış da dalları varmış gibi gözüküyor. Bizim dengemizi sağlıyordu. Hatta beyincikte bir problem olduğunda ne diyorduk?
Göz teması kuramaz.
Göz teması kuramaz, gözleri tek yöne bakar ve dengesini sağlayamıyordu. Beyincik gözümüzden, kulağımızdan ve orta beyinden aldığı bilgileri birleştirip dengemizi sağlıyor. Ne yazık ki burada beyinciği göremiyoruz. Belki başka bir gün bir beyincik daha gelirse, beyin daha gelirse orada görebiliriz. Bunun dışında beynimizin üstünde gördüğümüz şu kısma kabuk diyoruz.
Var.
Yani serebr- serebral korteks adını veriyoruz.
Korteks.
Serebral kortekste hangi görevler gerçekleşiyordu?
Yeme içme mi? Hayır.
İstemli hareketler, yeme içme de diyebiliriz buna. Tabii ki istemli hareketler gerçekleşiyordu. Onun dışında motor beceri, becerilerimiz.
Motor duyu. Duyu becerileri.
Başka hafıza, duyu, öğrenme. Mesela diyelim ki araba kullanmayı öğreniyoruz. Ne, nereyle öğreneceğim ben araba kullanmayı? Beyin kabuğuyla öğreneceğim. Peki e, araba kullanmayı öğrendim. on yıldır araba kullanıyorum. Artık neresi bu işi götürüyor? Beyin kabuğu değil de omurilik.
Beyin. Omurilik.
Artık alışkanlık hareketlerimiz, tabii ki beyincik de var işin içinde, sonuçta denge sağlıyoruz ama omurilik alışkanlık hareketlerimizi kontrol ediyor.
Omurilik.
Peki beynimizin üstünde bakın neler görüyoruz? Girinti ve çıkıntılar. Girinti ve çıkıntılara ne diyorduk bebiş?
Giruslar. Giruslar, e, girinti, e, çıkıntılara girus, e, çıkıntılara sulkus.
Çıkıntılara giriyoruz. Girintilere sulkus, çıkıntılara girus adını veriyoruz.
Doğru. Çıkıntılara girus.
Peki sizin burada beyinle alakalı ekleyeceğiniz bir şey var mı hatırladığınız? Hocam şu da var dediğiniz. Ne, kaç lobumuz vardı?
Dört.
Dört.
Dört tane lobumuz vardı. Şu öndeki lobumuza frontal lob diyoruz.
Frontal.
Frontal lob.
Sonra hemen arkasında parietal lob var.
Parietal lob.
Sonra şakaklarımıza doğru temporal lob var.
Temporal lob.
Sonra şu arkada da oksipital lobu görüyorduk.
Oksipital lob.
Peki hatırlıyor musunuz frontalde ne vardı? Ne iş yapıyordu frontal?
Frontal duygu durum merkezimizde. Yani duygularımız, yani e, istemli hareketlerimiz aynı zamanda.
Ağlama.
Bir de e, gülünecek yerde güleriz, ağlamayız, ağlanacak yerde gülmeyiz, ağlarız. Hani alakasız davranışlar göstermeyiz ortamına göre. Bunu sağlayan şey frontal lobtu. Sonra e, temporal lobda işitme ve koku merkezi, diğer merkezler parietalde bulunuyordu.
İşitme ve koku alma
Arkada ise görme merkezimiz bulunuyordu.
Bu da oksipital.
Ve atıyorum bir top kafamıza geldiğinde sert,
Oksipital.
Gözlerimiz kararır.
Gözlerimiz kararır.
onun sebebi oksipital loba denk gelmesinden kaynaklanıyordu. Şimdi beynimizin bir de arkadaşlar şu altında, sanırım gözükmüyordur burada. Şuralarda bir yerde şöyle beyin yarımkürelerini üstten tutan bir parça var arkadaşlar. Buna corpus callosum adını veriyorduk. Bu kadınlarda daha kalın, erkeklerde daha
Erkeklerde daha ince.
Daha ince.
inceydi. Ee, kalın olması hani bir tık e, iletişimin daha fazla olmasını ve kadınların daha detaycı olmasını.
Detay. Mesela kıyafet detayına kadınlar fazla girer, erkekler girmezler.
Yani hani mesela aynen der ki berberden çıktı, saçım nasıl oldu?
Veya saç detayına.
Eyvallah çok güzel oldu der geçer erkekler. Kadınlar der ki işte şu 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 renk mi olsaydı, bu mu olsaydı, bu çok güzel olmuş. Bir sürü detayına gireriz. Renkler bile bizim için e, işte mercan bilmem ne rengi, işte mavinin işte orta göbeği rengi falan gibi söyleriz ama erkekler için nasıldır? Nasıldır erkekler için renkler?
Maviye laciverte mavi.
Evet, evet.
Siyah, beyaz.
Ya, evet.
Renkler.
<laughs> Değil mi?
Siyah, beyaz.
Hani renkler o kadar.
Beşiktaş.
Belli başlı renkler. Peki şimdi bisturiyi alayım.
Sürü. Sürü değil ama hocam bıçak işte.
Meyve bıçağı. Meyve bıçağımız.
Şimdi meyve bıçağımızı alıyoruz. Elimizdeki imkanlarla bu kadarını yapabiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş şöyle beynimizi ortadan ikiye, korpusunun, kollosumunu falan, sağ sol dengesini falan ayırdım. Keşke beyincik olsaydı onu gösterseydim size ama ne yazık ki yok arkadaşlar. Şimdi bakın burada beynin içerisindeki yapıları görüyoruz. Şuralarda boşluklar var arkadaşlar. Ne diyorduk bu boşluklara?
Neydi?
Ventrikül.
Ha, ben ben
Aa evet, ventriküller.
Ventriküller var. Bu boşluklar büyürse e, beyin faaliyetlerimiz küçülüyor demektir. Yani bir Alzheimer'lı insanın beynine baksak bu boşlukların büyüdüğünü görürüz. Çünkü beyninde bir takım erimeler olduğu için bu da fonksiyonlarını kaybetmesine, özellikle Alzheimer'da neydi? Hafızasını kaybetmesine sebep oluyordu. Şuralarda bir yerde orta beyin vardı, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Orta beyin görme refleksini sağlıyordu. Hatta demiştik ki bir insan böyle işte e, trafik kazası geçirdiğinde gözüne e, ışık tutmalarının sebebi acaba görme çalışmadığını görmek.
Orta beynin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek.
A, aslında beynine bakıyor. Aynen öyle. İşitme refleksi, yani bir ses duyduğumuzda hemen o yöne doğru böyle bir irkilmemizi sağlıyordu. Aynı zamanda koordinasyonumuzu, yani vücudumuzun düzgün duruşunu beyincikle beraber yardımcı oluyordu. Hipotalamus Talamus, epitalamus dediğimiz kısımlar var ama tabii buradan net bir şekilde onu gösteremiyoruz. Hani şurası hipotalamustur diyemiyoruz ama şuralarda bir yerde muhtemelen epitalamus üst kısımdı, talamus orta kısımdı, hipotalamus da alt kısımdı.
En alt kısım.
Epitalamusta epifiz bezi vardı. Sezilerimiz, hani ön sezilerimiz burada bulunuyordu. Melatonin salgılayıp ne yapıyordu bizim? Ritmimizi, biyolojik ritmimizi, sabahları uyanmamızı sağlıyordu. Talamus vicdan, değil mi?
Evet.
Geceleri vicdan yapmamızı, vicdan azabı çekmemize sebep oluyordu. Koku duyusu talamusa uğramıyordu da diğerleri talamusa uğruyordu, hatırlarsınız. Hipotalamus ise sanki beynimizin içindeki beyin gibi, ekstra bir beyin gibi.
Yeme içmemiz